Türk milletini kalkındıracak olan tek siyasi hareket Milliyetçi Hareket Partisi'dir. Ülkücüler de. Efendim, ben de ülkücüyüm. Ülkücülük kimsenin tekelinde değil ama ben ana vatanlıyım. Ana vatandayım. Efendim, ben de ülkücüyüm. Ülkücüyüm. Ülkücülük kimsenin tekelinde değil, doğru yolcuyum ben, doğru yolda. Efendim, ben de ülkücüyüm. Ülkücülük kimsenin tekelinde değil, Büyük Birlik Partisiyim ben. Ben de ülkücüyüm efendim. Refah Partisi. Halt etmişsiniz hepiniz. Ülkücü Milliyetçi Hareket Partisi'nde olur. Milliyetçi Hareket Partisi'nde bulunmayan ülkücü değildir. Gittiği yerin damgasını yer. Oradaki genel başkanın görüşüne göre yaşar, oradaki genel başkanın görüşüne göre hareket eder. Onun ülkücülüğü kalmamıştır. Bunu böyle bilmeliyiz.